Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu cam kavanozları bu şekilde vazoya geri dönüşüm yapacağız. Ben bu modelimi yaparken her zaman kullandığım yüzde yüz koton ipimi kullandım. Kendim yurt dışında yaşıyorum, yabancı bir marka kullandım. Hobby Lobby mağazasından alıyorum. Tığım da dört milimetre tığ. Türkiye'de buna benzer ipleri Instagram hesabımda öne çıkanlar bölümüne ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Ben bu dekoratif vazomu kullanırken ışıklandırma ile kullandım. Siz isterseniz çiçekte kullanabilirsiniz. Bu şekilde ışıklandırma ile çok güzel duruyor. Karanlıkta daha iyi duruyor. Bunu yaparken standart bir ölçüsü yok. Vazonun ölçüsüne göre ilerleyeceğiz. Tabandan başlayarak bütün aşamalarıyla sizlere göstereceğim. İstediğiniz ölçüdeki bir cam kavanoz olur. Yapacağımız el işi kavanoza göre yapacağız. Şimdi bunun yapılışına geçebiliriz. Bu modeli yaparken sihirli halkayla başlıyoruz. Ben sihirli halkamı nasıl yapıyordum? Orta parmağımdan önden arkaya doğru doluyordum. Birleşim noktasından tutup tığı ipin altından geçirip bu ipimi alıyordum. Bir zincir atıyordum ve sihirli halkam oluşmuş oluyor. Bunun başlangıcında toplamda altı tane sık iğne ile başlayacağım. Bir zincir çekiyorum. Bu benim ilk sık iğnem sayılıyor. Toplamda altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ipimi iyice sıkıyorum. İlk yaptığım tepesine batarak, yani zincire batarak halkamı birleştiriyorum. Birleştirdim. Şimdi ikinci sırada aynı suplalardaki arttırma gibi yapacağız. Bir zincir sık iğne için çektim ve sık iğnelere başlıyorum. Aynı battığım yere bir sık iğne yapıyorum. Yani aynı delikte iki tane sık iğne olmuş oluyor. Bu bütün sık iğnelerin üzerine çift batıyoruz. Yani her sık iğnenin tepesine ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda on iki tane sık iğne oluyor. Her sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda on iki tane sık iğne oluyor. Ben beş tane yaptım. Şimdi altıncıyı yapıyorum. altıncı çift sık iğne ve ilk yaptığımı batarak sıramı birleştiriyorum. Eğer siz burayı kaybederim derseniz bu başlangıç noktasını buraya küçük bir kilitli iğne takabilirsiniz. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Bu benim ilk sık iğnem. Aynı battığım yere batarak bir sık iğne yapıyorum. Yani bu ilki çift olmuş oluyor. Şimdi bu sırada bir çift bir tek yapıyoruz. Bunu ikili yaptım.
Bunu tek yapıyorum. Sonrakini iki defa batıyorum, yani çift. İkili battığım yerlere çift diyeceğim, tekli yerlere tek battım diyeceğim. Hani her seferinde iki defa sık iğne yaptım, bir defa sık iğne yaptım demek istemiyorum. Ee, daha kısa olması için çift ve tek olarak gideceğim. İki tane battığım yer çift, bir tane battığım yer tek olacak. Şimdi çift yaptım, bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde olacak. İlkini çift başladım. Sonuncusu da tek olacak. Sonuncu tek yapıyorum ve sıramı birleştiriyorum. Şimdi bu çoğaltma işlemini yaparken aynı supladaki gibi olacak. İlkine altı sık iğne, ikincisine hepsine çift, üçüncüsüne bir tek bir çift, dördüncüde iki tek bir çift. Ondan sonraki her sırada birer tane arttıracağız. Üç tek bir çift, dört tek bir çift. Şimdi iki tek bir çift olacak. Bir zincir çekiyorum ilk arttırma için. Burada bir tek, yanındakine batıyorum. İki tek, üçüncüyü çift yapıyorum. Yani iki tek bir çift yapıyorum. Bu çoğaltma yerlerini aynı yerlere denk getirmeyin. Ben her sırada yerini değiştireceğim. Şimdi az önceki çiftin hemen yanı olmuş oldu. Şimdi sıradakine bir tek, onun yanındakine bir tek, yani iki tek oldu. Üçüncüsü çift. Köşe olmaması için hep arttırmaları aynı yere denk getirmeyin. Şimdi bir tek, bir tek ve bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde olacak. Ben iki tekle başladım. Sonuncusu da çiftle bitecek. Sonuncu bir çifti de yaptım ve sıramı birleştiriyorum. Şimdi bu sırada çoğaltma yaptığım yerleri hep değiştireceğim. Aynı yere denk gelmesini istemiyorum. Şimdi bir zincir, aynı battığım yere batarak bir çiftle başlamış oluyorum. Şimdi üç tek yapacağım. bir, iki, üç tek, bir çift. Bu şekilde alt sıradaki çiftlere denk gelmemiş oluyor. Yuvarlağımız daha düzgün oluyor. Şimdi tekrar üç tek, dördüncüyü çift yapıyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim. iki tek yaptım. üç teki de yaptım çünkü çiftle başlamıştık ve sıramı birleştiriyorum. Şimdi yeni sırada da tekrar dört tek bir çift olacak. İlkini tek başlıyorum. Bir zincir, ikinci tek, üçüncü tek ve dördüncüyü çift yapıyorum. Şimdi burada üç tek oldu. Bitirirken de bir tek yapacağım. O zaman dört tek olacak. Dördüncüyü bir çift yapıyorum. Şimdi tekrar dört tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört tek yaptım. Beşinciyi çift yapıyorum. Başta dördüncüyü tek yaptım. Çünkü bir tane teki de sıranın sonunda yapacağım. O zaman dört tane tek olmuş oluyor. Hani ben bu çoğaltma yerlerimiz üst üste denk gelmesin, köşe olmasın diye farklı yerlerde yapmaya çalışıyorum. Şimdi tekrar dört tek ve beşinciyi çift yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bir çift yaptım. Son bir tek yapıyorum ve bu aradaki toplamda dört tek olmuş oluyor ve sıramı ilk yaptığım tepesine batarak birleştiriyorum. Peki bu halkayı e, ne zamana kadar büyütüyoruz? Şöyle göstereyim. Ben şu kenara kadar halkamı büyütüyorum. Çünkü hafif şişeden biraz küçük olması gerekiyor ki hani dar olsun şeyin üzerine. Şimdi benim için bu sıra yeterli değil. Bir sıra daha örmem gerekiyor. Siz de kavanozunuza göre ölçün. Tam bu kıvrımın hafif içinde olsun. Yani tam böyle bu şekilde buraya kadar gelmesin. Böyle durması yeterli. Şöyle göstereyim ben. Bakın tam kıvrıma kadar gelmedim. Çünkü dar olmasını istedim. Toplamda kaç sıra örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra örmüşüm. Toplamda yedi sıra örüp bu tabana kadar yapalım. Ben altı sıra örmüşüm. Son sırayı da örüyorum. Şimdi bu sırada da az önce dört tek bir çift yapmıştık. Bu sırada da beş tek bir çift yapıyoruz ve ondan sonra kenar kısmına geçeceğiz. Şimdi yeni sıraya bir zincir çekerek başlıyorum. Şimdi bu ilk tek. Şimdi ikinciyi çift yapacağım. Aynı yere denk gelmesini istemiyorum. Ortaya denk getirmeye çalışıyorum. Mesela arada dört tane tek vardı. Onun ortasına denk getirmeye çalışıyorum. Şimdi ilki zincir tekti. İkinciyi bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğne de yaptım. Yani bir çift oldu. Şimdi toplamda beş tek yapıyorum.
üç, dört, beş tek yaptım ve altıncıyı çift yapıyorum. Bu sırayı da sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Ben ilkini tek zincir saydım, onu tek yaptım. Burada sıra sonunda da dört tane tek olarak bitmiş olacak. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Şimdi dördüncü tek de yapıyorum. Beşinci benim buradaki zincirdi. Ve sıramı şu şekilde birleştireceğim. Çünkü ben bu tarafa doğru gelmem lazım. Arkadan tığımı geçiriyorum. Ve ilmeğimi arkaya doğru çekiyorum. Ve sıramı bu şekilde birleştiriyorum. Çünkü yan sıraya başlayacağım burada. Şimdi bu benim için yeterli bir ölçü oldu kavanozun tabanı için. Bu sizinki daha da büyük olabilir belki kavanozun büyüklüğüne göre ya da daha da küçük olabilir. Daha da sıra eklemek istiyorsanız diğer sırada altı tek bir çift, diğer sırada yedi tek bir çift. Bunu istediğiniz kavanoza göre yapabilirsiniz. Bu benim için yeterli bir ölçüydü. Tam şuraya kadar getirmeyin çünkü e, büyük olacaktır. Kavanozun üzerinde böyle dar durmayacak, bol duracak ve salacaktır kendini. O yüzden hafif küçük yapmaya çalışalım ve buradan geçecek şekilde yapalım. Bu şekilde önceden hazırladığım şeyi göstereyim size ne demek istediğimi. Bu şekilde geçirince hafif dar olsun. Çok da dar olmasın, buraya geçmiyor. Ne çok bol olsun ne de çok dar olsun. Bu ölçü tam iyi. Şimdi bu kenar kısmına geçtik. Yukarı doğru dönüş olması için. Bu sefer daha önceki sık iğnelerde yaptığımız gibi bu şekilde ikisine batmıyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yeni sıranın sık iğnesine başlamış oluyorum ve bunun üstü olmuş oluyor. Yani buna batmış oluyorum. Böyle hep tek tarafına batacağız. Bu şekilde ikisine batmayacağız. Bu şekilde sadece arkadakine batacağız. Ve bütün sık iğnelerin üzerine birer tane yapacağız. Ne eksiltme ne çoğaltma yapacağız. Hepsinin üzerine bir sık iğne yapıyoruz. Sadece bu arkadaki teline batarak bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesine birer tane yapıyoruz. Arttırma, çoğaltma yapmıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Bakın bu şekilde hiç arttırma, çoğaltma yok. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim. Bu ilk yaptığım tepesine batarak sıramı birleştiriyorum.
Şimdi bundan sonraki sıralarda normal sık iğne yapar gibi ikisini birden yapıyoruz. Bu sadece ilk sırayı yaparken bu şekilde tekine batıyorduk dönmek için. Şimdi bir zincir çekiyorum ilk sık iğne için. Şimdi tekrar bütün sık iğnelerin tepesine birer tane batıyoruz. Çoğaltma, eksiltme yapmıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Burayı ben toplamda altı sıra yaptım. Bunu altı sıra yapmak şart değil. Ben bunu altı sıra yapmamdaki amaç şu kıvrıma kadar gelmek istedim. Bunu göstermek istemedim. Bu kıvrımı kapatmak için ben bu sık iğneyi yaptım. Eğer siz bir iki sıra da örebilirsiniz. Bu yarıya kadar da örebilirsiniz. Bu ölçü size kalmış. İsterseniz geniş yapabilirsiniz, isterseniz daha az da yapabilirsiniz. Bu sadece görsel amaçlı. Çoğaltma, eksiltme yok. Örneği değiştirmiyor. Ben sadece şu kıvrımı kapatana kadar altı sıra ördüm. İstediğin sıraya kadar yapalım. Ben toplamda altı sıra yapacağım. Ondan sonra bu örneğe başlayabiliriz. Şimdi ben toplamda altı sıra ördüm. Şimdi bu örneğe başlayacağız. Bu orta kısımdaki örneği değiştirebilirsiniz isterseniz. Daha önce yaptığımız sepete uygun da yapabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmamın sebebi daha önce yaptığımız bir runner örneğine uyuyor. O yüzden bu örneği seçtim. Ama siz daha önce bu sepette yaptığımız örneği de yapabilirsiniz. Bu kısmı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu şekilde yapmak şart değil. Dediğim gibi ben runner'a uydurmak için yaptım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım sayılıyor. Tığımı doluyorum. Aynı sık iğneye batıyorum. Ve bu iki tane trabzan olmuş sayılıyor. iki zincir çekiyorum. Aynı battığım yere batıp iki tane daha trabzan yapıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı battığım yere bir trabzan yapıyorum. Örneğimiz bir yerde ikili trabzan olacak, bir yerde tekli trabzan olacak. Hiç zincir yapmadan tığıma doluyorum. Aynı tekrar dördüncü deliğe batarak ilk yaptığımız gibi çiftli trabzan yapıyoruz. iki, tekrar iki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı battığım yere batıyorum.
Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Boşlukta iki trabzan oluyor. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Dördüncüye batarak bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı battığım yere batarak bir trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Ee, bu aradaki sayılar belki tam denk gelmeyebilir bu sonlu yerler. Eğer sayı yetmezse onu aralarda yedirmeye çalışalım. Çünkü bitince bu şekilde bununla bitmesi gerekiyor. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim. Benimki tam denk geldi. Hiç zincir çekmeden bu ilk yaptığımın tepesine batıyorum. Sıramı birleştiriyorum. Ve benim bu boşluktan başlamam lazım. Oradan ipimi oraya yürütüyorum. üç zincir çekerek aynı aşağıdaki gibi bu sıraları devam ediyoruz. Toplamda ben altı sıra ördüm. altı sıra örmemin sebebi de bu kavise kadar ördüm. Siz bunu yapmak istediğiniz genişliğe kadar yapabilirsiniz. Ben bu sadece şu kısma örnek koymak istedim. Sizin kavanozun şekli belki farklı olabilir. Bu e, trabzanlı sırayı siz e, kavanozun şekline göre onu devam edin. Ben toplamda altı sıra yapacağım buraya kadar. Ondan sonra sık iğne kısmına geçeceğiz. Şimdi ben altı sıra ördüm. Sıramı birleştirdim. Şimdi bir zincir çektim. Bu trabzan tepesine batmış oldum. Şimdi boşlukta bir sık iğne yapıyorum. Burada normalde iki tane zincir var. İki zincirin üzerine iki tane sık iğne yapmıyorum. Boşlukta bir sık iğne, trabzan tepesine bir sık iğne, bu trabzanın tepesine bir sık iğne, bu trabzanın tepesine bir sık iğne. Bütün trabzanların tepesine bir sık iğne ve boşluklarda bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar yapalım. Zincirin orada bir sık iğne, trabzanın tepesine bir sık iğne, bu trabzanın tepesine bir sık iğne, bu trabzan tepesine bir sık iğne ve boşlukta bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim. Son sık iğnemi de yaptım. İlk yaptığıma batarak sıramı birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve şimdi artık bütün sık iğnelerin tepesine birer tane batarak sıramıza devam ediyoruz. Bütün sık iğnelerin tepesine birer tane batıyoruz. Hiç çoğaltma, eksiltme yapmıyorum.
Kavanoza göre e, hafif küçük yaptığım için benim kavanozu sarıyor. O yüzden eksiltme yapmadım. Eksiltmeyi denedim. E, bu alt kısmı geniş olduğu için şişeme girmedi. O yüzden siz ölçerek yapın. Ben hafif e, küçük yaptığım için şişemi sarıyor. Sıralara devam ettikçe kavanozunuzu ölçün. Hani kaç sıra yapmanız gerektiğine bakmak için. Şu anda benimki bu aşamada. E, bu danteli yaptıkça e, kavanoza geçirip ara ara bakın. Kaç sıra yapmanız gerektiğini kontrol edin. Ve bol mu oldu, dar mı oldu onu kontrol etmek amacıyla da ara ara geçirip bakın. Ben hiç eksiltme yapmadım. Benimki tam şişemi kavradı. Ve bu ipi de takacağımız için zaten onu daha iyi saracaktır. O yüzden hiç arttırma ya da e, eksiltme yapmıyoruz. Bu şekilde şişenin ağız kısmına kadar bütün sık iğneleri, bütün sıraları tamamlayalım. Ondan sonra bu zincire geçelim. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim ve sıramı birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu ipimi saklarken de iğne kullanıyorum. Şöyle kalın etemin iğnesi. Bu şekilde arkada saklıyorum. Şimdi benim dantelim bitti. Bunu isterseniz bu şekilde sade de kullanabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde zincir takıp püskül de takabilirsiniz. Bu kısmı sık iğne olduğu için başta biraz zor geçiyor. Geçirdikten sonra bu ağız kısmı biraz geniş duruyor. Ama elimle bu şekilde düzeltince düzeliyor. Çünkü geçirmeye çalışırken açılınca esnek duruyor. Bu şekilde elimle düzeltince düzeliyor. Bunu isterseniz bu şekilde sade de kullanabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde zincirde takabilirsiniz. Zincirin bir standart ölçüsü olmayacak. Ölçerek yapacağız.
Şimdi şişenin boğaz kısmını ölçüyorum. Henüz daha küçük. Şimdi tekrar ölçüyorum. Benim çok az daha yapmam lazım. Bu kadar yeterli benim için. Şimdi ipimi kesiyorum. Ondan sonra püskülü takacağız. Şöyle hafif uzun bırakıyorum çünkü püskül bağlayacağız. Ben püskül yaparken bu şekilde küçük bir püskül kullandım. Bu iki parmağımı kullandım küçük yapacağım için. Bu şekilde on defa parmağımı sarıyorum. Şu şekilde iki tane ip kestim püskülü bağlamak için. Bir tanesini içinden geçiriyorum. Buradan bir düğüm atıyorum. İki tane sıkı bir düğüm atıyorum. İki sıkı düğüm attıktan sonra bu ipin bir tanesini püsküle doğru indiriyorum. Sadece bir tanesini tutuyorum. İkinci ipimi de alıyorum. Püskülün boyunda tutuyorum bu şekilde. iki üç sefer bu şekilde sarıyorum. Ondan sonra ipin diğer ucuyla düğüm atıyorum. İki defa sıkı bir düğüm atalım. Bu ucunu da düzeltelim. Püskülümüz bu şekilde hazır. Şimdi bu zinciri buradan geçireceğiz. Bu ek yerini arkaya getirin. Bu zinciri geçirme işlemini önden başlayın. Bu zinciri geçireceğim sırayı şu kaviste denk gelecek sıraya yapıyorum. Yani yukarıdan üçüncü sıra. Sizin kavanozun bu kavisti nerede, hangi sırada denk geliyorsa bu zinciri oradan geçirin. Ben tam şuradan sıkmak için bu kavistin olduğu yere zincirimi geçiyorum. Yani bir, iki, üç, bu üçüncü sıranın altından beri başlıyorum. Tığımı arkadan geçiriyorum. Bu zincirin bir ucunu oradan geçiriyorum. Bu ara mesafesi çok önemli değil. Göz kararıyla hafif ileriden tığımızı geçiriyoruz. Bu zinciri buradan buraya geçiriyoruz. Sonuncu yerden de çıkartıyorum ve zincirimi geçirmiş oluyorum. Püskülümü de ben bu şekilde hazırlamıştım. Bu ipin ucuna birleştiriyorum.
Birleştirdikten sonra bu ipin uçlarını püskülden dışarı doğru çıkartalım. Bu şekilde iğneyi geçiriyorum. Sonra diğer ucu da aynı şekilde yapalım. Kavanozun yapılışı bu kadar. İstediğiniz şekilde fiyonk yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu zincir kısmı size bağlı, isterseniz yapmayabilirsiniz de. İsterseniz farklı renk iplerden de yapabilirsiniz. Ee, bu kısmı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela bu örnekten de yapabilirsiniz. Hani daha önce yaptığımız runner'lara, yaptığımız dantellere uygun istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Önemli olan bu tabanı oluşturmak. Kavanozumuzun yapılışı bu kadar. İçine çiçek de ekleyip kullanabilirsiniz. Işıklandırma ile de kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir geri dönüşüm oldu. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz bu tarz videoların devamı için beğen tuşuna basıp yorum yapabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.